Evet arkadaşlar, şimdi öğretmenimizin yanına gideceğiz. Öğretmenimiz bizi karşılayacaklar mı bakacağız. Bakalım bugün derste neler yapacağız, çok merak ediyorum. Hadi gidelim arkadaşlar. Nay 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 nay.
Bugün babamın doğum günü arkadaşlar. Bugün yeşim yapacağız. Biz bir M A B yapacağız. Benim gibi yapacaksınız ama böyle yapacaksınız. A B. Böyle yapamam mı?
Öğretmenim, ben de yapabilir miyim?
Tamam. Olur. Bak böyle eli yanmış. Böyle annesinin sözünü dinleyememiş.
Kim öğretmenim o?
Bu.
Aa, annesinin sözünü dinlememiş, eli mi yanmış bunun? Allah Allah. Öğretmenim, kitaba ben bakabilir miyim lütfen?
Evet tabii. Alın bakayım.
Kalemi de verir misiniz öğretmenim?
Ha?
Kalemi de verir misiniz lütfen?
Tamam. Karabiciyim ben. Hop.
Çok çok güzel oldu öğretmenim.
Yaptık değil mi? Şekli dediğim için.
Ö- öğretmenim.
Şeydi. Çünkü. Ha? Efendim yavrum.
Öğretmenim, Ömer bana vurdu.
Kim? Hani Ömer?
Sınıftaki Ömer bana vurdu öğretmenim.
Ömer! Ben onu sözünü değil. Şey dedi.
Öğretmenim, Ömer bana yine vuruyor. Vurmak güzel bir şey değil.
Ömer!
Vurmak güzel bir şey değil, değil mi öğretmenim?
Evet. Ömer sakın vurma dit.
Öğretmenim, vurmak güzel bir şey değil diyorsun. Sen Ömer'e vuruyorsun. Neden? Sen de Ömer'e vurdun.
Çünkü o dışarıda kalsın diye.
Ama kalmasın, üşür ya. Hava çok soğuk.
Üşüsün.
Çok soğuk ama.
Çok çok.
Üşür ama hasta olur.
Hasta olsun. Üşüsün.
Ben öğretmen mi olayım?
Din don. Güzel.
Aa, kim gelmiş? Bunun adı Püsküllüydü.
Evet.
Ay canım kızım gelmiş. Merhaba. Öğretmenim, öğretmenim. Efendim Püsküllü. Ay saçını kim ördü bunun?
Ben.
Çok güzel olmuş. Ama saçları önünü kapatmış sanki.
Neden olmuyor? Aa, oldu.
Bakın.
Ay çok tatlı. Sizin kızınız mı bu? Aa, kaç yaşında?
İki.
Ay çok tatlı ya. Gel bakalım püsküllü. Seninle bugün.
Bir git.
Aa, siz kimsiniz?
Kinti minti.
Tinky Minky. Aa, bu kaç yaşında? Sizin iki tane mi çocuğunuz var?
Bir yaşında.
Aa, çok tatlı ama bu. Bu erkek mi kız mı?
Erkek. Bir git.
Aa, bu kim ya? Bu sarışın kız kim?
O Defne.
Defne mi? Ay elbisesi de çok güzelmiş ya bunun. Yeni mi?
Evet.
Ama ayakkabısı neden yok bunun? Bak bunun ayakkabısı var, bunun ayakkabısı var, bunun yok.
Bak.
Bu çorap ama. Üşümesin çocuk.
Şu yeter bu olsaydı.
Neyse otursun bakalım burada.
Bir git.
Aa, bunun adı ne peki?
Niloya.
Niloya mı?
Bak bir dakika.
Aa, çok tatlı ya Niloya. Bu da mı sizin çocuğunuz? Aa, dört tane çocuğunuz mu var sizin? Aa,
Bir dakika.
Aa, bu kim?
Penguen.
Penguen mi?
Bu çok yemek yiyor. Karnına baksana.
Oo, çok büyük karnı var bunun ya. Ben bunu nasıl doyuracağım okulda? Aa, bu kim peki?
Beren. Anne. Annemi diyor.
Beren. Anneni istiyorsun ama annen işe gitmek zorunda. Şimdi kreşe gelmek...
Yemekte şimdi uyuyabilir. Uyusun tamam mı? Evet.
Tamam.
Uyusun sonra uyanacakmış.
Uyanacak mı?
Evet uyanacağım değil mi?
Uyanacağım anneciğim.
Evet uyanacakmış.
Tamam bakalım Beren. Ağlama sakın ama, tamam mı? Çok yemek yemelisin. Penguen gibi karnın şişmesi lazım. Yemeklerin hepsini yummy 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 yemelisin.
Bizler.
Aa, bu kim peki?
Anneanne bebek.
Anneanne bebek mi? Aa, çok ilginç bir ismi varmış bu anneanne bebeğin. Peki bu kaç yaşında peki?
Dört.
Dört yaşında mı? Allah Allah. Bunun saçları siyah mı?
Ha?
Saçları siyah mı bunun?
Şöyle.
Ay, siz mi ördünüz peki bunu da?
Evet.
Allah Allah. Şapkası çok güzelmiş. Nereden aldınız?
Hayat yadan.
Ha?
Hayat yadan.
Hollanda'dan mı? Ay çok tatlı ya. Çok güzel ya. Aa, orada bir tane bebek var. O kimin acaba?
Bakın bağırıyor.
Kimler mandalina ile elma yemek ister?
Ben.
Niye?
Gördünüz?
Niye ağlıyor bu bebek? Bunu alamayız, kusura bakmayın. Kreşe alamayız. Bu çok daha küçük.
Bak. Engin böyle hayatında alamıyor.
Ama bu çok küçük. Bunu kreşe alamayız biz.
Çok büyük. Bu da dersim demek istiyor.
Peki. Tamam, o da gelebilir. Şimdi çocuklar, Zumba öğretmeniniz gelecek. Adı İkra Deniz. Zumba öğretmeniniz geldiği zaman size hareketli...
Liderlik.
Aa, Zumba öğretmeniniz gelmiş. Biraz daha geri gidin öğretmeni ya. Biraz daha. Evet. Şimdi Zumba gösterir misin öğretmenim bunlara? Evet.
Şimdi Beren dersi.
Sen bir, bir yap bakayım, göster bakalım bir. Ha, şöyle şöyle yap. Zum...
Tamam mı? Şimdi Beren dersi. Der Berencim.
Aa, ben bilmiyorum ama.
Ama ben sana gösterdim. Bak şöyle.
Aa. Bacağını da şöyle yapacak ya. Nasıl yapacaktı bu öğretmenin bacağını? Bacağını. Allah Allah. Nasıl oluyor? Aa, bak böyle yapacaksınız çocuklar.
Hadi bay bay.
Görüşürüz.